Büyükşehir Belediye Başkanım, milletvekili adaylarım, kadın kolları il başkanım, ilçe başkanlarım, oda başkanlarım, sevgili muhtarlar, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Artık ilk yıl olmasına rağmen Büyükşehir Belediyesi Karasu'ya 30 bin ton sıcak asfalt, bunun 18 bin tonu asfalt, 12 bin tonu da yama idi. 2015 yılında 35 bin ton sıcak asfaltla Büyükşehir Karasu'da hem yeni olan mahallelerimizde hem de Karasu merkezinde büyük bir asfalt hamlesi başlayacaktır. Büyükşehir'in gölgesi Karasu'nun üzerinde artık. Gördüğünüz gibi 25 bin metrekare alanda yapılmakta olan sahil rekreasyon projesiyle Karasu'muz hem turizmde hem de Cumhurbaşkanımızın Sakarya mitinginde ilan ettiği gibi Karasu İhtisas Otomotiv Endüstri Bölgesi ile de sanayi ve turizmde Sakarya'nın Türkiye'ye ve dünyaya açılan kapısı konumuna geliyor inşallah. Bu işleri gerçekleştiren Büyükşehir Belediye Başkanımıza, şahsım adına, belediyem adına, Karasu adına, Karasullar adına hepinizin huzurunda en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bu çöp arabası, çöp kamyonu ve kum temizleme aracı Büyükşehir Belediye Başkanımızın Karasu'ya hediyesidir. Hepimize hayırlı olsun. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Karasu Sahil Düzenleme Rekreasyon Projesi Karasu'ya hayırlı olsun diyorum efendim.